Evet. Anneye kim yardım ediyor?
Başlayabiliriz.
Ben Zeynep ve annem.
Ne? Sen yiyecek misin sadece?
Ha?
Yapamam ben diyor zaten. Ben yapamam, yapasım yok diyor, yapamam ben
Evet.
Sıra meyveleri aşağı taşımaya geldi.
diyor. Dört tanecik yaptım ben diyor.
Evet.
Dört tane yiyecek, sonra yemeyecek artık. Biz yiyeceğiz gerisini.
Ben yiyeceğim, ben yiyeceğim, ben yiyeceğim. Ben çok acıktım.
Emin.
Ben de köyünde yiyeceğim.
Harun. Sen anneye yardım ediyor musun oğlum?
Hı.
Yardım etmiyor. Arabada buraya döndürüyor.
Sen <laughs> işte.
Ay, ah, o harika bir buluş.
Sen anneye yardım ediyor musun?
Yardım ediyorum.
Hı. Arabayı üstüne sürdü daha.
Babacığım bu ne? Kızım bu ne? Adı ne bunun? Adı ne?
Fıstık.
Ceviz mi bu?
Hayır.
Fıstık.
Fıstık.
Baba fıstık deme bana. Kendimi deme. Ben seni yoksa
<laughs> Senin gibi.
anne ben seni demiyorum. Ben şimdi babamı tokatlayacağım.
Niye tokatlıyorsun?
Çünkü sen sevme diye.
Bir susmadın gittiniz ha.
Pazarda bana. Şimdi
Tamam yeter.
Tamam gel.
Tamam yeter.
seni döveceğim. Pat pat.
Tamam. Tamam acıdı. Tamam yeter.
O bal diyarı değerli dostumuz Sidebo'nun emanet ettiği anahtarı aldı.
E hadi bakalım. Harun. Nasılsın?
Baba bak.
Peşinden koşarken kapıya sıkıştı.
Baba.
Efendim.
Ha?
Ne de bu kocaman şişmiş.
Evet hadi bakalım.
Oo, anne bak kapat. Şişim.
Hadi bakalım.
Abine bak. Abin çek. Baba bak
Kim olduğunu biliyoruz
Çektim abim.
şişmiş.
Abim çok meşgul.
ama daha tanışmadık.
Abim.
Hmm. Ee, biz e, burada kalalım, eve gitmeyelim. Biz hala su içelim, sonra portakal içelim. O kadar. Çünkü e, e, orada portakal var ya, alacağız bahçede. Çünkü dışarıda biz et, e, yani mantarı oraya alacağız, işte portakalı oraya gideceğiz. Sonra içeceğiz öyle.
Zeynep burada kalınmaz.
Sonra öyle olacak, peçete portakal e, su içmek öyle olacak anne.
Bu, burada mı uyuyacağız?
Öyle yiyeceğiz, içeceğiz, su içeceğiz.
Biz nereye geldik?
Dağlara.
Ne aramaya geldik biz?
Mantara!
Buldunuz mu?
Bulma, bulamadık.
Bulamadık.
Ben turuncu istiyorum.
Sadece bir tane bulduk.
O değil oğlum, o zehirli. Ne yapmışlar? Hep kazmışlar değil mi bütün? Aramışlar çünkü çok.
Keşke bir tane büyük olsaydı da o aynı aynı o beyaz mantarı bulduğumuz tek
Bak. Bir, bir tepe daha açsak dağın en son zirvesine çıkacaktık ama
Tepede büyük
o da
artık
varmış.
mantar bulacaktık.
yok, mantar bulamazdık.
Tepe büyük varmış zaten.
Orada mantar yok. Mantar bu civardaydı. Ama aramışlar. Bildiğin talan etmişler.
Evet ya.
Her yeri kazmışlar böyle.
Anne tamam.
İyi. Gidelim mi artık?
Dur.
Aa!
Neden?
Anne olmuyor.
Gitmeyeceğiz. Hala su içeceğiz.
Anne bile silemedi, kurumuş.
Tamam, evde yıkayacağız sabunla oğlum.
Anne eli peçete oldu.
Tamam at gitsin, erir burada, o bir şey olmaz.
Neydi?
Dağda erir o at.
Nasıl eli?
O peçete çünkü kağıt o.
Bak portakalın e, şeyin mandalinin kabuklarını da kuşlar şeyler yesin. Çö- burada gübre olsun.
Elleri kurumuş.
Anne belki belki bunu
Tamam hadi.
Su içeceğiz biraz daha.
süpürürsen erir.
Sen at, yağmur yağınca erir o zaten.
Biraz daha su içeceğiz.
Hayır hayır, o zaman bak tuvaletin gelir.
Belki dur. Anne bu peçete hatırlarız da buraya geldiğimizi hatırlarız.
Ama anne ya.
<laughs> Buraya geldiğimizi peçeteyle mi hatırlayacaksın?
Evet hatırlarız.
Kalmaz, kaybolur o zaman o.
Ha evet yağmurda eriyip de ondan sonra kalmıyor.
Anne ayağın yırtılmış senin.
Ama anne ama anne portakal ama anne port
Yırtıldı ya. Bak yırtıldı ayakkabım.
Çorabın da var.
Yürüyemiyorum işte, onun için gidelim eve artık, yeter. Çizme, çizmeyi bulamadım.
Hayır anne biz sadece...
anne sarı anne sarı, sarı
Hadi gidelim.
Anne girmeyelim artık.
çimbizi çamurlar içinde değil mi?
Sarı, hayır, evet vardı da
O
Anne artık
bir
zaman da çamura
girmiyor.
büyük
Artık su içmek istiyoruz.
bastırık.
turuncular vardı. Onlar da büyük diye almak istemedim.
Artık su içmek istiyoruz anne.
He?
Anne.
Artık su içmek istiyoruz.
Anne.
Hı.
Anne artık
Anne tamam da.
Yok, taşmış.
su içmek istiyoruz.
Ha. Hadi hoşça kalın.
Artık
Bir dahaki seneye daha erken çıkarsak o zaman daha güzel toplarız, tamam mı?
anne. Anne artık su içmek
Tamam.
Geç kaldık çünkü herkes toplamış.
istiyoruz.
Siz ne yiyorsunuz?
Portakal, portakal.
Ne yiyorsunuz siz?
Ha.
Ne o?
Dönüyor.
Gramantin mi?
Portakal, portakal.
Mandalin.
Hmm, gramantin bu. O ağaçta mı kopardınız?
Gramantin mandalin bu.
Baba dönüyor burada dönüyor. Ay portakala gitti.
Hmm.
Baba.
Efendim.
Ay portakal dönüyor.
Değil mi baba? Ne? Bak baba. Bunların adı Gramantin mandalin.
Hmm, evet. İyi. Harun.
Baba bu ne?
Öyle deyince aklıma öyle bir şey geldi.
Sen ne yapıyorsun oğlum? Sen yiyor musun?
Bıçak.
Bıçağı koy oğlum masaya. Koy oğlum bıçağı masaya.
Lan.
Şşt, şşt, şşt. Bıçağı alayım ben Harun.
Portakal.
Tamam.
Harun sana bıçak tehlikeli.
Portakal kırgını.
Tamam.
Portakal kırgını.
İyi hadi bakalım.
Portakal portakal. Baba.
Oo babacığım bir şey
Hoşça kal.
Bir şey söyleyeceğim.
söyleyeyim mi? Ben senin her tarafını görünce çok mutlu oluyorum.
<laughs> Ben de sizi görünce çok mutlu oluyorum.
Baba o.
Yüzünü de.
Portakal portakal.
Tamam babacığım.
Şöyle senin gülmeni de seni seviyorum deyince ben de mutlu
Masaya koy. Hadi. Hadi bakalım.
Baba.
oluyorum.
Baba ben bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
E, camiden yana gidiyorsun.
Baba senin de senin de sevmek mutluluktur.
Şuralar bakar mısın?
Ay aşkım benim. Benim de benim de. Hadi.
Baba.
Hadi bakalım. Hadi afiyet olsun.
Senin mutluluk sever, ben de sever.
Baba sen camiye yana gidiyorsun.
Hadi öpüyorum.
Baba mutluluk seni de sever, ben de seni severim.
Ha. Ben de sizi seviyorum. Hadi.
Baba. Bir şey söyleyeceğim.
Portakal nerede?
Bak camiye nasıl gidiyorsun sen?
Hayır, hayır.
Hadi öpüyorum sizi.
Camiye yürüyerek gidiyoruz Zeynep.
Hadi bakalım.
Ben de yürüyerek de camiye girmek istiyorum.
Değil mi baba?
Tamam. Hadi bakalım. Bay bay.
Bizim cami şuradaki direkt değil mi?
Evet. Bizim cami buradaki. Evet.
Evet burası.
Evet.
Sen oraya giderken ayağın diken battı değil mi?
Evet. Battı. Evet.
Ben söylüyorum.
Hadi bakalım.
Baba
Geçen Baba.
Düştü Harun. Hadi bakalım. Hı.
gelsin.
Baba ben yuvarlak buraya çıkacağım.
Ben şimdi ay ben de buraya çıkıyorum.
Ben hadi yuvarlansana şuraya, yuvarlan yuvarlan. Niye yuvarlanmıyorsun? Ben atlayacağım.
Evet, evet oldu Harun, aferin.
Ben de onu ben Abi gideyim mi?
Çabuk çabuk çabuk.
Evet. Bak Harun'a bakın Harun'a. Harun yap bakayım tekrar.
Baba.
Hadi atla bakayım tekrar.
Abi gideyim mi?
Dur baba, Harun yaptığı
Arabaya mı? Ne arabası oğlum bu saatte?
Abi gideceğim ya.
şeyi gördün mü?
Hayır oğlum hayır, ne arabası?
Bak Harun gel be Harun.
Abi gideceğim dur.
Ha, bakıyor.
Harun beni.
Hoppa maşallah la.
Harun.
Benim.
Oo.
Ay ben ayaklarım.
O abin de yaptı.
Ama sen sakatlandın.
Eyvah eyvah. Dur bir dakika dur.
Sakatlandın.
Bir yerini vurdu.
Sen yapmayacaktın bunu.
Of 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 of.
İyi mi?